Ömer Muhtar. Seslendiren Betül Güler. 1868'de Berke'ye bağlı Batanan Vadisi'nde doğan Ömer Muhtar, şiddet ve kuvvetiyle meşhur Arap kabilelerinden biri olan Menfe kabilesine mensuptu. Ömer Muhtar'ın babası, eğer Allah kendisine bir erkek çocuğu verirse onu din ve ilim yoluna adayacağını ahdetmişti. İşte bu çocuk ileride Libya'nın en büyük mücahidi olacaktı. 5 yaşına geldiğinde babası onu Zennur Medresesi'ne göndermişti. Orada okuma yazma öğrendikten sonra İslami ilimleri, Arap edebiyatını ve tarihi bilgileri elde etmesi için Çağbab Tekkesi'ne gönderir. Bu Çağbab Tekkesi'ni Büyük Sinüsi adıyla meşhur olan Ali Es-Sünüsi kurmuştur. Tekke 3 odadan meydana geliyordu. Birinci odada çocuklara ders verilir, ikincide misafirler ağırlanır, üçüncüsünde ise hocalar otururdu. Bu tekkede kalanlara ihvan denilirdi. Her tekke bir kuyu yanında inşa edilirdi. Zaman zaman bu tekkeye bağlı çiftçiler de tekkeye gelirdi. Talebeler de onların yetiştirdiği meyvelerden istifade ederdi. Tekkenin civarında fabrikalara benzer işyerleri de açarak ahalinin yetiştirdiği ürünleri değerlendirir ve işlerlerdi. Bu tekkelerin diğer bir özelliği de askeri yönden stratejik ehemmiyet taşıyan bölgelere kurulmasıydı. Böylece halk ameli ve nazarı olarak cihadı da öğreniyorlardı. Ömer Muhtar bu tekkedeki derslerini tamamlayıp üstün beceri ve kabiliyetiyle ortaya çıkınca tekke yetkilileri onu Meriç Nehri yakınlarında El-Küsur tekkesine hoca olarak tayin ederler. Bu görev aynı zamanda Ömer Muhtar'ın zorluklara karşı durup duramayacağının bir imtihanıydı. Çünkü onun bulunduğu yerdeki kabile kanun tanımayan çok haşin bir topluluktu. Bu kabilenin eğitimi için özel bir yöntem gerekliydi. Ta ki onlardaki bu hırçınlığı kırabilsin de onları ilim öğrenmede sükunet ve yumuşaklığa sokabilsin. Şüphesiz ki Ömer Muhtar konumunun nezaketini biliyordu. Fakat ondaki hikmet bu kabilenin çocuklarını hırçınlıktan çıkararak İslam'ın edebiyle edeplendirmeye yetecekti. İtalyanlar Libya'yı istila etmenin planını uygulamaya orada bir banka açarak başlamışlardı. 1909'da İtalyanlar Libya'da ilk defa bir bankayı açtıklarında bankanın gayesini şöyle açıklıyorlardı. Banka ihtiyaç sahiplerine yardım için kurulmuştur. İsteyenlere arazisini ipotek etmek karşılığında borç verecektir. Böylece hilesini yerleştiren emperyalist İtalya herkese arazisini ipotek karşılığında borç para dağıtmıştı. Tabii borçlar ödenemediği için tüm arazilere el konulmuştu.
İşte İtalyanlar bu bankanın aracılığıyla Libya'nın birçok bölgesini ele geçirerek sömürmeye başladılar. Daha önce 1908'de İtalyanlar Trablus'a bir heyet gönderip bu heyetin ilim bir heyet olduğunu söyleyerek buradaki fosfat madenini keşfedeceklerini açıklamışlardı. Fakat bu heyetin gerçekte askeri bir heyet olduğu ve amaçlarının da Libya'nın askeri bir haritasını hazırlamanın yanında Ömer Muhtar'ın çalışmalarını rapor etmek olduğu anlaşılır. Bunun üzerine mücahit bir İslam alimi olan Ömer Muhtar, İslami sorumluluğu neyi gerektiriyorsa onu yerine getirebilmek için derhal harekete geçer. Ayrıca bir toplantı düzenleyerek bu emperyalistlere karşı cihad edilmesi çağrıları yapar. Cihad için yaptığı konuşmalarda genel olarak İslam'ın bir izzet, kuvvet ve cihad dini olduğunu ve kendilerini güçsüz addederek savunmayanlarınsa cehennemin en aşağısına düşeceğini vurgulayarak dinini, namusunu ve vatanını koruma yolunda ölenlerin şehit olacağını söylüyordu. Ondaki engin ilim ve kahramanlık çok kısa bir zamanda bütün Libyalıları bir ordu ve Libya'yı da kışla haline getirmiş, yaptığı ateşli konuşmalar herkesi emperyalistlere karşı harekete geçirmişti. İşte İtalyanlara karşı Libya'da bu hazırlıklar olurken İtalya hükümeti de 26 Eylül 1911'de Osmanlı İmparatorluğu'na bir tehdit göndererek Trablus'u işgal edeceğini söylüyordu. Osmanlı Devleti bu tehdide karşı yumuşak bir cevap vererek bu konunun bir anlaşmayla çözümünü istemişti. Ama İtalya gemileri Libya sahillerine yaklaşmaya başlamıştı bile. Bu arada Ömer Muhtar Libya'nın çeşitli şehirlerini dolaşarak halkı emperyalistlere karşı cihada çağırıyordu ki, Bingazi'nin İtalyanlar tarafından top ateşine tutulduğunu ve halkın cihad için kenetlendiğini işitir. Bu arada kendisi de El Kefere şehrindeydi. İşte İtalyanların Bingazi'ye yaptığı saldırıyla cihat kadın erkek herkese farz-ı aynı olmuştu. Ömer Muhtar alelacele El Garabe'ye gelir ve binlerce mücahidi Bingazi'den 20 kilometre uzaktaki bölgede toplar ve buradan İtalyan kuvvetlerini korku vererek onları yenilgiye uğratmayı başarır. Artık Ömer Muhtar ismi İtalyan hükümetinin binalarında çınlamaya başlayınca İtalyan idarecileri bir müddet önce dini bir lider olan bu çöl çocuğunun nasıl olup da birdenbire maharetli askeri bir lider olduğuna şaşarlar. Artık İtalyan hükümeti ve kuvvetleri karada, denizde ve havada bu Müslüman kahramanla baş edemeyip acze düşer.
Durumunu kurtarabilmek için Osmanlı İmparatorluğu'na ricada bulunarak sulh anlaşmasını ister. Böylece kendisini kurtarmıştı ama daha sonra bir hileyle tekrar Libya'yı istila etmek isteyecekti. 21 Ekim 1912'de Libya'da hiç kimsenin haberi yokken İtalya ile Osmanlı Devleti arasında bir anlaşma imzalandı ve hemen arkasından da Osmanlı kendi kuvvetlerini savaş bitti gerekçesiyle geri çekti. Fakat Ömer Muhtar ve arkadaşları silahlarını ve bulundukları mevzileri terk etmediler. Kısa bir müddet için Libya şehirleri sükunet içine girmişti. Çünkü Osmanlı kuvvetlerini çekince İtalya'da çekmişti. Bu arada mücahitlere karşı İtalyanların tarafından bazı baskılar yapılıyor ve bazıları da hapse atılıyordu. Mücahitler buna karşılık olarak İtalyan subaylarını kaçırıp öldürmeye başlayınca 1919'da İtalyan hükümeti baskı yapmadan idareyi yürüteceğine dair bir kararını yayınlamaya mecbur kalır. Fakat hadiseler olanca hızıyla devam eder ve mücahitlerle İtalyan kuvvetleri arasındaki savaş bütün şiddetiyle sürer. Ömer Muhtar bir muharebeden ötekine, bir cepheden diğerine mücahitlerini götürmeye devam eder. İtalyan komutanı General Grazia'nın bizzat itirafına göre Ömer Muhtar 1000'den fazla muharebeye girmişti. Yaşı 70'e geldiğinde bile onun cihat ruhunda en ufak bir gerileme görülmemiş, tam aksine daha da alevlenmişti. Vücudu yaralarla dolu olduğu halde yine de savaş için kendini meydana atardı. 20 seneden beri cihat meydanında olduğu halde ölüm ondan çok uzak durmuştu. 28 Ekim 1930 Cuma akşamını bekliyordu. Elkifer ve Libya'nın çoğu şehirlerini İtalyanların istila etmesi üzerine Ömer Muhtar da Yeşil Dağı kendisine merkez edinmişti. İşte o hüzünlü gecede Ömer Muhtar yanında 50 kadar mücahidiyle etraftaki bölgeleri istihbarat için çıkmıştı ki birdenbire İtalyan kuvvetleri tarafından her yönden sarıldılar. Sayılarının azlığına rağmen çatışma saatlerce devam etmiş, ancak Ömer Muhtar'ın atı isabet aldığı bir kurşunla yere yıkılınca Ömer Muhtar da esir düşmüştü. Hemen bir uçakla Suse limanına getirilerek oradan da mahkeme edilmek üzere Bingazi'ye nakledilir. Hapiste 2 gün kaldıktan sonra mahkemeye çıktığında suç olarak iddia makamının okuduğu her şeyi kabul ederek hiçbirine itiraz etmez. Ancak mahkeme önünde şöyle bir konuşma yapar.
Sizler zalimlerin ta kendisisiniz. Bizim toprağımızı ve vatanımızı gasp ettiniz. İslam her türlü gasp ve tecavüze karşı cihad etmemizi bize farz kılmıştır. Ben İslam'ın emirlerini yerine getirmekten başka bir şey yapmış değilim. İslam, kendisine inananların zalimlere boyun eğmesini ve zillete düşmesini reddetmektedir. Hakim Ömer Muhtar'ın dediklerini dinler, fakat mahkemeden önce İtalyan hükümeti tarafından verilmiş olan idam hükmüne hiçbir şey yapamaz. Ertesi gün Ömer Muhtar dar ağacına yaklaşırken kelime-i şehadet getiriyordu. Allah ondan razı olsun ve bizlere de cihat şuuru nasip etsin.